Arkadaşlar merhaba, Klasik Otom YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size kanalımda tanıtmak istediğim araç Amerika'da e, satışa sunulan bin dokuz yüz doksan dört model olmasına rağmen iki bin dört yüz elli mil gibi çok az e, bir yol kat etmiş ve orijinal iki yüz yetmiş dört Mugello kırmızısı renginde M üç, e, E otuz altı M üç versiyonunun Kanada Edition e, modelinden bir araçtır. bin dokuz yüz doksan dört yılında kırk beş tane e, üretilen Kanada Edition modelinin on beş numaralı etiketini taşıyan bu araba e, firma tarafından seksen bin dolar fiyat etiketiyle satışa sunuluyor Amerika'da. E, fiyat tabi sizlere yüksek gelmiş olabilir ama aynı firmanın elinde bir de doksan beş model altmış iki binde bir araç var. O araca istedikleri rakam otuz altı bin dolar. Yani böyle bu, bu tarz özellikleri olmayan araçlarda tabii ki bu fiyatlar çok çok daha aşağılara on bin dolarlara kadar düşebiliyor. Yani aracın burada size özellikle anlatmak istediğim kondisyonun ne kadar önemli olduğu. Bu görmüş olduğunuz araç üç bin dokuz yüz kilometre gibi çok az bir yol kat ettiğinden ve orijinal boyasında ve bu kadar temiz muhafaza edilmesinden dolayı elbette daha yüksek bir rakamlara etiketleniyor bütün firmalar tarafından. Bu Amerika'da da böyle, Almanya'da da böyle, hatta Türkiye'de de böyle. Yani bunları biz daha çok koleksiyoncular için e, araçlar olarak görüyoruz. Kullanımdan çok koleksiyoner aracı gibi görüyoruz. O yüzden e, bu araçlarda tabii ki şey farklı. Açıklama linkine e, ben size bir link bırakıyorum. Bu linke girdiğiniz zaman bu aracın daha geniş kapsamlı e, yazısına ulaşabilirsiniz. Ayrıca E otuz altının e, tüm tarihçesini, renk kodlarını, E otuzun tarihçesini, B M W'nin işte E yirmi birin ve birçok kasasının beş serisinin gibi tüm tarihçeleri bulabileceğiniz klasik otom nokta com'u ziyaret etmenizi de özellikle tavsiye ederim. Bu araçlara merakınız varsa. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve videoyu paylaşıp arkadaşlarınıza göndermeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Ve abone olarak da kanalıma destek olunuz. Kanalımız inşallah buna benzer araçlarla büyümeye devam edecek. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.